İlk kartımız bolluk onlusu kartı. Kaynak sana pek çok lütuf sundu. Aile üyelerinin birbirlerine bağlılar ve bir arada yürüyorlar. Çocukların ihtiyaçları karşılanıyor ve bir gün konforlu bir emeklilik geliyor. Ailene doğruyu yanlıştan ayırmakla kazanılan erdemliliği öğrettin. Bunun için kendinle gurur duymalısın. Evet, aile ile ilgili. İkinci, bolluk sekizlisi. Bolluktan gidiyoruz. Öğrenme ve yeteneklerini bilme zamanı. Okula geri dönme, seni cezbeden konularda seminerlere katılma veya şifacılıkla ilgili kendini eğitme arzusu hissedebilirsin. İş değiştirmek veya kariyerini ilerletmek için iyi bir zamandasın. Başarının anahtarı detaylardadır. Projelerini dikkatle kontrol et. Ben bunu seçmiştim ve gerçekten <laughs> bir projem var.